Merhaba arkadaşlar, Borsa Analizim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte TÜPRAŞ hissesinin teknik analiz detaylı bir şekilde ele alacağım. Bu hisseyi çok sık şekilde analiz ediyorum. Sebebi şudur ki bazı hisseler diğerlerine göre daha fazla yatırımcının ilgisini görüyor. Amacım sizin talep ve beklentilerinize en uygun analizleri sunmaktır. Buradan da bir noktaya değinmek istiyorum. Videoların izlenme oranları ve geri dönüşleri benim hangi hisselere daha fazla odaklanacağım belirlenmesi çok kritik bir rol oynuyor. Bu yüzden videoları izlerken beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Sizlerden gelen her geri dönüş benim için çok değerlidir. Şimdi TÜPRAŞ hisselerine baktı, bakalım. TÜPRAŞ hisselerine baktığımızda yüz elli altı yüz elli yedi T L'lik benim için burada kuvvetli bir direnç bölgesinden bahsetmiştim. Bunun kırılmasıyla beraber bir sonraki hedefimiz yüz altmış altı yüz altmış yedi T L'ye doğru gitmesi yönündedir ki bu da gerçekleşti. Bunları hepsi bir önceki videoda anlattım. Aynı zamanda ekstra olarak da benim için Eylül ayında, Eylül iki bin yirmi dört ayında yılında burada bir gap boşluğumuz vardı ve bu gap boşluğu da geçen hafta itibariyle kapandı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş test ediyor ve artık bunu kıramıyor. Şimdi bunu kıramazlıktan ziyade gap boşluğunu kapattı. Artık burada hepimiz hemfikiriz. Benim için artık bir önemli nokta neresi? Artık yüz altmış yedi T L'ler, yüz altmış altı nokta altı olarak belirlenmiş. Direkt yüz altmış yedi T L diyelim. yüz altmış yedi T L kuvvetli bir <clears throat> ne bölgesidir? Direnç bölgesidir. Eğer ki bu kırılmadıkça, ki kırılamıyor, ne yapıyor? Bakın burada bir satış baskısı geliyor ve bunu bir türlü kıramıyor. Kıramadığı için de ne olacak artık? Kendisini önce yüz elli altı nokta yedi T L, eğer burada tutunamazsa da yüz kırk dört T L'lere kadar da gerileyebilir. Orta vadede. Ama bizim için öncelikli olarak neydi? Önceden de yaptığımız analizlere nazaran fiyat hareketlerini takip etmek ilk etapta. Bizim fiyat hareketimiz neydi? Devam ettirelim. Ne yaptı? yüz elli altı yüz elli T L'lere geldi. Kendisini aşağı saldı. Tekrardan bir yukarı doğru çıktı. Buradaki çıkışın, şimdi şuradaki noktaları koyayım. Şimdi ne yapıyor? Buradaki çıkış neticesinde benim için artık burada bir yeni bir neyimiz var? Yükselen dibimiz var. Şimdi bu yükselen dip, tamam mı? Neye tekamül edecek? Eğer ki yüz altmış altı nokta altı T L yukarısını kıramadıkça, yüz altmış yedi T L üzerine hacimli bir kırılım yapamadığı sürece ne yapacak? Kendisini geriye doğru gelecek. Geldikten sonra da bizim için şunun aşağısını, bu dediğim kısım neresidir? yüz elli bir T L'lerden bahsediyorum.
yüz elli bir T L aşağısında kırılım yapmadığı sürece yükselen trend pozisyonunu korumaya devam edecektir. Ama aşağı yönlü kırılım yaparsa artık hissenin yükselen trendin, e, yavaştan bir nokta belki bir süre yatay gider, belki düşüşe geçer. Ama bizim için ilk onay hareket nedir? Çıktığın onay hareketi yüz elli bir T L altında kapanış yapmasıdır. Bunu takip edeceğiz öncelikli olarak. İkincisi, hisse nereden itibaren atağa kalkıyor? Bakın sekiz Mayıs iki bin yirmi beşten itibaren ayağa kalkıyor, yüzde kırk dörde yakın bir getiri sağladı. Buradaki getiri sağladı ve artık hissenin bir noktada dinlenmeye de ihtiyacı var. Buradaki dinlenme olanakları da nedir artık bizim için? R S I indikatörüne baktığımız zaman, tamam mı? R S I indikatörüne baktığımız zaman şu tarafa, burada ne görüyoruz? yetmiş bandı üzeri. Yani bu aşırı alım bölgesi. Literatürdeki anlam karşılığı nedir? Artık sat pozisyonuna geçilmesidir. Yani burada otuz bandı altı aldır, yetmiş bandı üstü sattır ama bu biraz klasiktir. Bundan ziyade bizim için ne yapacağız? Biz burada biraz daha dikkatli davranacağız. Tek bir indikatöre bağlı kalmadan teknik analizimizi yapmaya çalışıyoruz. Hepsini bir araya gelip harmanlayıp yorumlayıp biz de bir sonraki önlem için kendimizi garanti altına almaya çalışıyoruz. Burada da hemfikiriz. Toparlayalım. Bakın burada az önce bir yükselen trend çizgisi çizdim. Tamam mı? Bu yükselen trend çizgisi altında bir buraya söyledim size. Değil mi? yüz elli bir. Bir de yaptığım yükselen trend çizgisi. Çünkü zaten yükseliş pozisyonunu koruyor. Fiyat hareketlerine baktığımız zaman ne diyeceğiz? yirmi altı Ağustos iki bin yirmi beş yüz elli dört T L'ler. Birazcık daha gidiyorum. on beş Eylül iki bin yirmi beş yüz altmış iki yüz altmış üç T L altında iki üç günlük hacimli kapanış yapmadığı sürece yükselen trend pozisyonunu da koruyacaktır. Bu da diğer yorumlama pozisyonudur. Ama benim için her zaman fiyat hareketleri önemlidir. Fiyat hareketlerine göre de gardımızı alırız. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.